Perakende ve üretim sektörlerine her daim destek veren Ortakalan ekibine sektörümüz adına teşekkür ediyorum. Ortak Akıl konferanslarında Türkiye'nin lokomotif olan firmalarımızı ve yöneticilerini yakından tanıma fırsatı buluyoruz. Bugün de aramızda Danet markasını başarıyla zirveye taşıyan firmanın yönetim kurulu başkanı Sait Uluçay'la birlikteyiz. Sait Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Bizler uzun yıllardır birbirimizi yakinen tanıyoruz zaten. Dinleyicilerimiz de sizleri daha iyi tanıması açısından biraz kendinizden bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Efendim ben Sait Uluçay, 1976 yılında Afyonkarahisar'da doğmuşum. Çocukluğumdan itibaren aile mesleğimiz olan et ve et ürünleri sektörün içerisinde büyüdüm diyebilirim. İlk ve orta ve lise eğitimimi Afyonkarahisar'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Avukat oldum ben. Yani eğitimim hukuk alanında olsa da, avukat olsam da kalbim hep aile işimizdeydi. Yani o da 1975 yılında kurulmuş olan, babam ve ortakları tarafından kurulmuş olan Danet'in farklı birimlerinde görev alarak sektöre hem teorik hem pratik anlamda hakim olmaya gayret sarf ettim. Yani bugün Danet'in yönetim kurulu başkanı olarak görev yapıyorum. 3 çocuk babasıyım. 5 kardeş ve ortağımızın çocuğu Enes Bey ile birlikte 6 kişi olarak şirkette yönetimdeyiz. Yani aile şirketimizin temel değerlerini koruyarak üretimde modern teknolojileri, sürdürülebilirlik ilkelerini ve kalite standartlarını esas alıyoruz. Yani 500'ü aşkın çalışanımızla, yani geleneklerimize sıkı sıkı bağlı kalarak modern teknolojiyi de kullanarak üretim yapmaya gayret ediyoruz. Yani en büyük motivasyonum da bu sektörde, yani mirasını devraldığım bu markayı yani gelecek nesillere, bizden sonraki nesillere de aktarmak, bir katma değer oluşturmak diyebilirim.
Maşallah diyelim. Tabii bu sene 50. yılınız. Sektörde Türkiye'de köklü firmalardan bir tanesi Danet firması ve 50. yılını kutluyor. Bu 50 yıl tabii çok önemli. Bunun 50 yıl buralara gelmesiyle alakalı bir sürü, tabii burada konuşmaya kalkışsak uzun uzun sürer ama bunun satır başlarıyla alakalı, bu 50 yılı satır başlarıyla bugüne kadar geldiği süreçte biraz bahseder misiniz Danet'le alakalı?
Yani şöyle ifade edeyim, yani Afyonkarahisar'ın malumunuz Türkiye'nin en kaliteli büyükbaş hayvanlarının yetiştiği bölgelerden bir tanesi. Yani hayvancılık konusunda uzman bir şehirde kurulan bir firma. Kurucularımız bizden bir önceki neslimiz olan babalarımız Recep Uluçay ve Salim Özdemir gibi yani Anadolu'nun girişimcileri tarafından kurulmuş bir firma. Yani 1975 yılında küçük bir kasap dükkanıyla başlayan bir hikayemiz var. Tabii öncesinde hayvancılık her daim var. Daha sonra kasap dükkanından işte sucuk üretimine, böyle vahdet sucukları diye bir üretime başlanıyor. O da kısa sürede bölgede tanınır bir hale geliyor. Daha sonra 1980'li yıllara geldiğimizde de Vahdet Entegre Et Tesisleri adı altında yani endüstrideki firmamız yerini alıyor. 99 yılına geldiğimizde de modern fabrika, üstün üretim teknikleri ve kaliteli malzemelerle birlikte modern bir fabrikaya kavuşuyor firmamız. İşte sucuktan pastırmaya, kavurmadan ayrıca tüm taze et ürünlerine kadar geniş bir ürün gamıyla sektörde belli bir yer kaplar hale geldik.
Peki rakipleriniz, evet, eklemek istediğiniz bir şey.
Yani bugün geleneksel tatları modern yöntemlerle tüketiciyle hem yurt içinde hem yurt dışında buluşturuyoruz diyebilirim. Yani sofralara lezzet taşıyoruz. Yani burada tabii şeyi de belirtmekten geçemeyeceğim. Yani üretmiş olduğumuz ürünlerden coğrafi işaretli afyon sucuğu, yani glutensiz ürünler üretmeye başladık. Ayrıyeten hani kurban dolayısıyla onu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani Türkiye'de ilk defa eve teslim kurban organizasyonu yapan da bir firmayız. İnsanların kurban ibadetlerini hem daha hijyenik hem daha güvenilir, sağlıklı bir şekilde yapılabilmeleri için de 20 yıldır da bu sektörde de hizmet veriyoruz. Yani hem Türkiye'de hem dünya pazarında da büyümeye gayret sarf ediyoruz.
Peki rakipleriniz var. Sizi rakiplerinizden ayıran temel faktörler sizce nedir? Tüketicinin, Danet'i tüketenlerin sizi tercih etmesindeki sebepler ne olarak görüyorsunuz? Bu konuda bize böyle bir bilgi verir misiniz?
Tabii her ilimizin, memleketimizin birçok ilinin kendine has özellikleri var. Kimi yerde farklı ürünler ön plana çıkarken Afyonkarahisar'da da hayvancılık çok ön plana çıkmış. Tabii bunun da ikliminin özelliği, işte havasının biraz hem serin hem neminin düşük olması, oradaki bitki örtüsü vesaire Afyonkarahisar yıllar boyu hayvancılıkta çok önemli bir yere gelmiş. Tabii burada işte Güney Marmara'ya, Ege'ye, ondan sonra Akdeniz tarafının da tam ortasında yer alması, oradaki süt sektörünün de erkek hayvanlarının kullanıldığı bir bölgeye dönüşmesi, yani coğrafi anlamda da çok kritik bir noktada olmasından dolayı yani kırmızı et üretimi noktasında çok önemli bir Mirasın üzerinde bulunuyoruz yani Afyonkarahisar olarak. Dolayısıyla Afyonkarahisar hayvancılık ve et konusunda gerçekten çok ileri bir ilimiz. Yani Afyonkarahisar'ın da kendine özgü ürünlerine de biz sıkı sıkıya bağlı kaldık. Yani bu gelenekleri yaşattık. Bu geleneklerden ayrılmadan üretimimizi yerine getirdik. Yıllar boyunca kullanılan baharatlardan, etin cinsinden, hayvanın cinsinden yani Afyon'un geleneklerine sıkı sıkıya bağlı kaldık diyebilirim. Yani en önemli özelliğimiz o şunu diyebiliriz. Et üretiminde, et ve et ürünleri üretimindeki uzmanlığımız diyebilirim. Tabii buna hayvan seçimindeki titizliğimiz, üretim süreçlerindeki kaliteden ödün vermememiz, yani hijyen standartlarına azami uymamız, yani tüketici odaklı, yenilikçi çözümler, tüketicinin beklentilerine göre yenilikçi çözümler sunabilmemiz de bizi ayrıştıran özellikler diyebilirim. Yani Türk tüketici, sizler çok daha iyi biliyorsunuz perakende sektöründe. Yani yeniliği seviyor ama geleneksel lezzetler konusunda da çok hassas. Yani bu noktada yani sucuk, kavurma gibi geleneksel ürünlerimiz var. Onların dışında glutensiz ürünler hem sağlığına dikkat eden hem bunu glutensiz beslenmesi zorunlu olanlar var. Ayrıyeten sporcular ve aktif yaşamayı seven insanlar için işte düşük yağlı, yüksek proteinli ürünler. Hani bunlar ürünlerin ambalajlarında da çok önemli yer tutuyor. Yani pandeminin de etkisi tabii güvenilir gıdaya ulaşım ciddi önem kazandı. Yani bu tür hem yenilikçi ürünler hem de geleneksel ürünleri muhafaza ederek bir üretim gerçekleştiriyoruz. Yani budur ayrıştıran farkımız diyebilirim.
Sürdürülebilirlik konusunda güneş enerjisi yatırımları yaptığınızı biliyorum. Ayrıca fermente sucuk üretimi için TÜBİTAK'la da başlattığınız projeyle de çevresel sürdürülebilirlik konusunda önemli adımlar attınız. Danet'in sürdürülebilirlik yaklaşımı ve bu konudaki hedeflerinizi de bizimle paylaşır mısınız?
Tabii burada hem üniversitelerden destekler alıyoruz. TÜBİTAK'la projeler gerçekleştiriyoruz. Tabii buradaki en önemli yapmış olduğumuz yakın zamanda bir güneş enerjisi. Yani Danet'in tesislerindeki kullanılan enerjinin tamamı güneş enerjisinden elde ediliyor. Yani bu %100'ü sağlamış vaziyetteyiz. Tabii bu önemli bir nokta. Ayrıyeten işte karbon izi vesaire noktalarında da hem üniversitelerle hem TÜBİTAK'la çeşitli projeler geliştiriyoruz. Yani bu noktada hem çevreye saygılı hem Atık yönetimi vesaire noktalarında da çok ileri bir boyuta geldik diyebilirim.
Danet'in yurt içi ve yurt dışına da Evet.
Bahsedeyim yani. Yani bu hani coğrafi işaretli üründen bahsettik. Yani ayrıyeten Afyon'un coğrafi işaretli pastırması da var. Bunu da üreten bir firmayız. Yani bir de dana eti ürünlerinin yanı sıra firma olarak biz işte hindi füme gibi, ondan sonra piliç füme gibi hindi ve piliçten ürünler de üretiyoruz. Yani tüketicinin, yeni nesil tüketicinin beklentilerini de çok iyi takip ederek karşılamaya gayret ediyoruz. Bir de kalite noktasında da tesisimizin BRC belgesi var. Yani BRC belgesi sizler de çok iyi biliyorsunuz. Uluslararası geçerliliği olan, yani birçok sizler gibi parakendeci dostlarımızın veya diğer büyük firmaların yani BRC belgesi olduğu zaman çoğu zaman denetime gelinmiyor. Yani öyle bir noktadayız. Yani ISO 22000 ve helal sertifikalarına da sahibiz. Yani bu konuda da süreçleri uluslararası standartlarda sağlayabiliyoruz diyebilirim.
Peki Danet'in yurt içi ve yurt dışına dair hedefleri nelerdir? Bu konuda da firmayı anlamamız açısından.
Şimdi ihracat noktasında hatta bir 15-20 gün oldu. İstanbul İhracatçılar Birliği'nden bir ödül aldık. Şeyimizde, kategorimizde en fazla ihracat yapan 7. Firma olarak bir ödül aldık. Tabii orada gidecek çok yolumuz var. Şu anda hedefimiz söyleyeyim. Üretmiş olduğumuz ürünlerin %20'sini ihracat gelirlerinden oluşmasına gayret sarf ediyoruz ki bu noktaya da emin adımlarla ilerliyoruz diyebilirim. Yani Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler, Uzak Doğu ihracat pazarlarımız, hatta yakın zamanda bilhassa hindi ürünleriyle ilgili Avrupa'ya da bir çalışmamız söz konusu. Rusya ile ilgili bir araştırmamız var. Yani hedefimiz üretimimizin %20'sini ihracat olarak gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Tabii bu anlamda her sene Dubai'de yapılan Gulfood fuarı var. O fuara yaklaşık 5 senedir, 4-5 senedir katılıyoruz. Orada çok ciddi bağlantılar vesaire elde ettik. Uluslararası o bölgenin pazarını, ürünlerini tanıma fırsatı bulduk. Ve işte Katar'dan Kuveyt'e, Irak'tan Bahreyn'e kadar yaklaşık 15'in üzerinde ülkede ihracat yapan bir pozisyondayız. Yani
Maşallah.
geleneksel lezzetlerimizi dünya pazarlarında duyurmayı bir misyon edindik.
Daha da ilerilere götürecek boyutta bir vizyon var zaten. İnşallah bunları hep beraber göreceğiz.
İnşallah.
Peki Türkiye'de et ve et ürünleri sektörü nasıl bir yapı gösteriyor? Hep bizim gördüğü, bildiği var tabii. Son dönemde bu tağşişli ürünler sizin işte sektörünüzle de alakalı ortaya çıkan bir sürü markalarla alakalı halkla paylaşılan durumlar söz konusu. Ya sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya sektörü şu şekilde, yani biraz belki burada biraz hem bir beraber fikir jimnastiği yaparız. Yani aslında tepeden baktığımız zaman Türkiye hayvancılık üretiminde çok önemli bir konumda. Yani hani çok haberler çıkıyor. İşte et pahalandı, şöyle oldu, böyle oldu. Yani çok haber değeri de olan bir sektörün içerisindeyiz biz. İşte devletin zaman zaman müdahalesini görüyoruz. Zaman zaman haberlerde çıkan noktaları görüyoruz vesaire. Yani gıda ile ilgili bir haber çıktığı zaman etle ilgili olmasa bile et fotoğrafını görüyoruz yani şeyde, televizyonlarda. Yani ondan dolayı çok aslında popüler bir ürün diyeyim. Fakat tabii global olarak üstten baktığımız zaman Türkiye et üretimi konusunda çok önemli bir ülke. Yani mesela Avrupa'yı bu işi çok iyi yaptığını söylüyoruz ki doğrudur. Ama Türkiye'deki hayvan varlığı Avrupa'nın en fazla hayvan varlığı olan Fransa'nın bile resmi rakamlarda önünde görünüyor. Yani Avrupa'da aşağı yukarı Fransa'da 16 milyon sığır var. Türkiye'de 16 milyon küsür. Yani 16 milyon birazcık daha üzerinde hayvan varlığımız var. Yani hayvan varlığı anlamında dünyanın en önemli ülkelerinin şeyleri çok coğrafi özellikleri farklı olan Brezilya gibi. İşte orada Brezilya'da 220 milyon üzerinde hayvan var. Uruguay'da 13 milyon hayvan olduğunu düşünürsek yani Türkiye'de de 16 milyon hayvan varlığımız var. Yani bu çok önemli ve çok kıymetli. Zaman zaman bazı işte ne bileyim buzağı ihtiyacı veya damızlık hayvan ihtiyacı vesaire noktalarında ithalat, bu hayvan varlığı en fazla olan ülkelerde de olan bir durumdur yani. Öncelikle onu ifade edeyim. Yani sanki Türkiye hayvancılıkta çok kötü noktada vesaire noktasında değerlendirmelerde oluyor. Yani öncelikle bu gerçeği bir hep beraber görmemiz gerekiyor. Fiyatlar neden yüksek? Onun dışında ham madde maliyetleri neden yüksek? İşte nakliye maliyetlerinden, işçilik maliyetlerinden birçok parametresi var. Fakat güzel de bir gelişme olarak da görüyorum. Hem ESSUD kurumunun yapmış olduğu zaman zaman çalışmaları da görüyoruz. Ki oraya da sektörümüzden daha önce bizim meslektaşımız olan bir arkadaş da yani özel sektörle bürokrasiyi de birleştirdiğini de görüyoruz. Yani daha mantıklı, daha uzun vadeli projeler yapılırsa diğer sorunlar da zaman içerisinde halledilir diye düşünüyorum. Yani burada tabii süt sektörüyle çok bağlantılı bir sektör bizim sektörümüz. Çünkü süt sektöründeki anne bizim sektörümüzün kaynağı. Yani ana olmadan dana olmaz diyoruz. İşte ana da işte ot çok çok önem arz ediyor. Meralar çok çok önem arz ediyor. Yem bitkileri çok çok önem arz ediyor. O da yağışla ilintili. Türkiye'nin işte yağış rejimi vesairesi, coğrafi yapısı birçok husus senkronize olarak değerlendirilerek çok güzel bir, daha güzel bir politikalar oluşturulabilirse daha sürdürülebilir ve daha başarılı bir noktaya gelebiliriz. Yani şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Mesela Avrupa'da son bir yılda aşağı yukarı hayvan Et fiyatlarında %20 civarında bir artış söz konusu. Yani 5.30-5.40'lardan şu anda aşağı yukarı 7 eurolara falan geldi yani. Hayvan varlığı dünyada azalıyor yani. Bu gerçeği de çok iyi görmemiz gerekiyor. Yani bu konu bizim için ciddi bir fırsata da dönüşebilir. Çünkü ciddi bir sayı var. Artı ciddi bir altyapı var. Yani bunlar çok iyi değerlendirilirse, ki değerlendirilecektir diye düşünüyorum, sektörümüz bölgede çok önemli bir konuma gelir diye düşünüyorum.
Bizim daha önce beraber yaptığımız bir sohbette tabii Türkiye küçükbaş hayvancılık konusunda çok lider bir ülke. Bu konuda bizim belli zayıflıklarımızdan bahsetmiştiniz. Buna da böyle bir küçük değinip hani hayvan ırkıyla alakalı bizim küçük başa mı yönelmemiz gerekir? Nasıl yapmamız lazım bu işlerle alakalı?
Yani tabii Türkiye'de 1950'lerden itibaren çok ciddi bir göçle ilgili bir değişim söz konusu oldu. Yani köydeki nüfuslar şehre taşındı. Bu çok önemli bir parametre. Onun dışında doğudan batıya doğru bir göç oldu Türkiye'de. Ayrıyeten 1950'lerde %60 sığır, %40 küçükbaş tüketimi tahmin edilirken, ki o günlerdeki rakamlar böyle tahmini birazcık daha. Şu anda geldiğimiz noktada %85, %90'a yakın dana, %10'lara yakın da küçükbaşa döndü. Yani bu tabii tüketim alışkanlıklarıyla da çok ilgili bir durum. Yani bunu biz birazcık daha küçükbaş lehine değişmesi noktasında gayret sarf etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü Türkiye'nin coğrafi yapısı küçükbaşa çok uygun. Çünkü Türkiye'nin yağış rejimi, yetişen otların kısalığı, yani tarih boyunca da bu bölgede hep küçükbaş yetiştirildiği düşünülürse, yani küçükbaşın buradaki tüketimdeki oranının çok yükselmesi gerekiyor. Çünkü bu coğrafya birazcık daha küçükbaşa daha uygun diyebiliriz. Dolayısıyla burada tabii küçükbaş da çok bereketli bir hayvandır. Yani burada çoban sorunu vesaire onlar zaten hepimizin bildiği sorunlar. Yani bunlar da aşılabilirse bir de yani arazide yayılıyor. Yani Türkiye şartlarında küçükbaş yani 12 ayın 9 ayı arazide kalabilir. Yani. Çünkü karların arasında bile otlanabilen, yaprakları yiyebilen mübarek bir hayvan yani küçükbaş. Yani küçükbaşın hem üretimine hem tüketimine yönelik ciddi çalışmalar yapılabilirse çok ciddi dönüşüm olur. Yani burada Avrupa'nın hayvan varlığı az dedim biraz önce. Türkiye daha bir noktada iyi. Avrupa'da ikame olarak domuz var. Türkiye'de de yıllar boyu koyun vardı. Şimdi koyun bir anlamda denklemden çekilince aslında bir anlamda hem göç bir anlamda denklemi etkiledi. Bir de koyun yani küçükbaş denklemden çekilince bütün yük büyükbaşa bindi. Yani büyükbaşta da varlığımızı söylüyorum. Ama Avrupa'da işte domuz kullanıyorlar. O ciddi bir ağırlığı kaldırıyor orada. Bizde de küçükbaş bu ağırlığı kaldırması lazım. Yani küçükbaş sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bizim en stratejik, en önemli ürünümüz. Hatta yani burada şöyle kısa bir bilgi vermiş olayım. Yani bizim kıvırcık koyun diye tabir etmiş olduğumuz hayvanımız yani dünyada eşi benzeri olmayan bir hayvan yani. Hatta biz Kuveyt'e ihracatını yaptık bunun 2 sene önce. Yani hemen peşi peşine siparişler geldi. Fakat Türkiye'de de o dönemde et fiyatlarının yükseldiği bir döneme denk geldi konjonktür olarak. Yani Ticaret Bakanlığımız onun ihracatını sınırlandırdığı için devam edemedi. Yani biraz stratejik olarak bu konuya çok eğilirsek dünya pazarlarında çok ciddi bir ihracatçı pozisyonuna gelebiliriz diye düşünüyorum.
Bunları karşılıklı şu anda devleti yöneten bölümlerdeki bakanlıklarla falan hep istişare içerisinde olduğunuzu biliyoruz. Belli projeleri de beraber yürüttüğünüzü ve fikirler verdiğinizi de biliyoruz bu konuda. Tabii olursa dediğiniz konularla alakalı belli yollar alındı diye biliyorum beraber konuşmalarımızda. Yani siz umutlu görüyorsunuz bundan sonraki periyotta et sektörü.
Yani hem Tarım Bakanlığımız hem kurumlarımız, tarım hayvancılıkla ilgili kurumlarımız şu anda yani bütün bunların farkında. Yani önemli olan bir problemin yani problem bu çözmemiz gereken problem bu sektörlerde, tarımda, hayvancılıkta bitmez. Yani devamlı bir problem çözersin, sonra başka bir problem çıkar, başka bir parametre bir şeyi değiştirir. Yani burada önemli olan yani değişen şartlara göre ne kadar zamanda ayak uydurabildiğimiz ki bu konuda da yani çok güzel adımlar hem atılıyor hem de atılacaktır. Çünkü altyapı sorunu vardı Türkiye'nin. Birçok sorun giderildi. Ondan sonra onun dışında ırkla ilgili mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Karkas ortalaması bundan belki 15-20 yıl önce 260-270'ler seviyesindeydi. Şu anda aşağı yukarı 330-340 seviyelerinde mesela. Önemli bir gelişme. İşte buzağı ölümleri vesaire. İşte bunlar belli bir noktadan belli bir noktaya geldi. Yani sorun sıfıra inmez dünyanın hiçbir tarafında bu konuda. Çünkü devamlı değişen canlı bir sektör. Ama önemli olan farkında olmak. Devamlı iyiye gitmek. Yani bu konuda da çok daha iyi yerlere geliriz. Çünkü hem İHA'yı SİHA'yı yapan bir memleketteyiz. Yani birçok şeyi odaklandığımız zaman yapabilen bir haldeyiz. Yani bu hayvancılık, tarım konusunda da çok iyi noktalara geleceğimizin ben çok ciddi emarelerini görüyorum diyebilirim. Yani umutluyuz yani sektörden de, ülkemizden de.
Çok güzel temenniler. Tabii sohbetimizin sonuna geldik. Bu noktada ortak akıl izleyicilerine, hatta Danet tüketicilerine ve sektörümüzle alakalı vermek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Yani çok çok teşekkür ediyorum. Hatta sohbetin başında aklımdaydı. Onu da siz konuşurken araya giremedim. Şimdi Herder deyince, Snowy Market deyince bizim ilk aklımıza gelen isim hep rahmetli Ramazan abimizdi. Ramazan abimize de buradan tekrar rahmet diliyorum. Onun çok güzel hem Snowy Market'te eserleri hem sektörde güzel eserlerini de görmek bize mutluluk veriyor. Sizler de onun mirasını çok güzel bir şekilde sürdürüyorsunuz. İşte başta evlatları, yeğenleri ve sizler olmak üzere. Ona da ayrıyeten bir anmak istedim. Danet tüketicilerine de yani memleketimizde, Anadolu'da çok güzel ürünler üreten üreticilerimiz var. Yani İstanbul'da üretenler de var ama Anadolu'da üretim yapmayı ben ayrı bir önemli buluyorum. Çünkü orada bizim fabrikamızda 400-500 kişi çalışıyor dedim. Yani oradaki insanlar oradaki fabrikalarda çalışabildiği zaman bu tarafı göç etmemiş oluyor ve oradaki imkanları hayata geçirebilmiş oluyor. Biz de Anadolu'nun güzel bir ili olan Afyonkarahisar'da bu misyonu yerine getirmeye diğer meslektaşlarımızla birlikte gayret ediyoruz. İnşallah hep beraber daha güzel günler bizi bekler.
Ben bir kere çok teşekkür ederim. Özellikle rahmetli ağabeyimiz de bu konuda andık ve tüm ölmüşlerimize de rahmet diliyoruz biz de. Bir kere duygu düşünceleriniz çok güzel. Çok iyi bir firmasınız, çok iyi bir ailesiniz. Çok yakından biliyoruz. Çok dürüst, çok güvenilir bir marka olduğunuzu da biliyoruz bu konuda. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Bütün aileye selamlar diliyoruz. Katılım gösterdiğiniz, icabet ettiğiniz bu yoğunluğunuzun içerisinde çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Estağfurullah. Bizim için büyük bir onur.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz. Biz de çok çok selam ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.